Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün I S I Dil Okulu'nun Shinjuku kampüsünü geziyoruz ve burası okulun giriş kısmı ve okul oldukça büyük, on yedi kattan oluşan bir binaya sahip. Bu gördüğünüz her yer, bu arkada bilgilendirme ofisi ve resepsiyona buradan girip bilgi alabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde oturma alanlarında da burada öğrenciler olarak zaman geçirebiliyorsunuz. Burada akademik Japonca kursları ve kariyer Japonca kursları eğitimleri alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Ben şimdi size bir sonraki katlarda neler var onlardan bahsediyor olacağım. Görüşmek üzere.
Shinjuku kampüsünden herkese merhaba. Ee, I S I tek başına bile aslında Japonya'nın en büyük dil okulu ama Shinjuku kampüsü, e, gerçekten çok büyük bir okul. Görmüş olduğunuz gibi on dört katlı bir bina ve on dört katın tamamı dil okuluna ait. E, derslikler dışında örneğin on dördüncü katta, e, öğrenci alanı var. Burada hem ders sonrasında vakit geçirebiliyorsunuz, ders çalışabilirsiniz ya da yemek yiyebilirsiniz. Ee, okuldan arkadaşlarınızla sosyalleşebilirsiniz. Ee, yani okul dışında da vakit geçirebileceğiniz alanlar mevcut. I S I'nin Shinjuku kampüsünde, e, genel Japonca, akademik Japonca ve kariyer Japoncası dersleri alabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sun Akademi'den e, sevgiler. E, ben şu anda I S I Dil Okulu'nun Shinjuku kampüsündeyim ve bugün burayı birlikte gezeceğiz. Aynı zamanda okul yetkilisi Selina Hanım da bizimle birlikte. O da bize ayrıntılar hakkında detaylıca bilgi verecek ama ben öncelikle size şöyle bir e, okulun konumunu, sınıflarını e, göstermek istiyorum. Gerçekten burası saray gibi bir okul arkadaşlar. Tokyo'da yer alıyor ve aynı şekilde Tokyo'nun plazalar bölgesinde ulaşımı çok kolay. Metrodan indiğiniz zaman rahatlıkla beş dakikada ulaşabileceğiniz bir mesafede olduğu için de çok avantajlı. Okul on dört katlı bir binada ve plazalar bölgesinde. O yüzden bu bölgede gerçekten aradığınız birçok şeyi bulabilirsiniz. Ve her katın farklı bir renk konsepti varmış. Biz şimdi sarı kattayız. Hadi gelin hep birlikte şöyle okulu bir gezelim ve sınıflarını gezelim, bakalım neler varmış. Hoş geldiniz. Evet, sarı konseptli sınıfımızdayız. Gördüğünüz gibi sınıflar maksimum yirmi kişilik ve akıllı tahta sistemiyle aynı şekilde dersler işleniyor. Aynı zamanda I S I'nin tüm okullarında aynı standartlar var. Dolayısıyla tüm bu sınıf düzenini her yerde bulabiliyorsunuz.
Şöyle size sokak kısmını göstereyim. Aynı şekilde böyle plazalar bölgesinde rahatlıkla metro çıkışından okula ulaşabiliyorsunuz. Shinjuku bölgesinde olan bir okul. Bu okulda hangi kursları alabiliyoruz dediğimiz zaman kariyer Japoncası alabiliyoruz. Aynı zamanda akademik Japonca da alabiliyorsunuz. Kısa dönem eğitimler alabileceğiniz gibi aynı zamanda uzun dönem eğitimlere de bu okulda dahil olabiliyoruz. Yani aslında her öğrenci özelinde bir eğitim modelinin bulunabileceği çok geniş bir okul. Ve aynı şekilde bu okulun farklı şehirlerde de kampüsü var. Onlarla ilgili ayrıntılı bilgiler için aynı şekilde kanalıma göz atmanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi sınıfların düzeni de bu şekilde tek bir standartta. Evet, şimdi on üçüncü kattayız. on üçüncü katın konsepti de mavi ve sınıfların düzeni aynı şekilde ve aynı şekilde bu bölgede yer alıyor. Japonya'da uzun dönem dil eğitimleri sırasında part-time çalışma izniniz var. Dolayısıyla bu dünyada belli ülkelerde olan bir sistem. Özellikle öğrencilerin bir yandan okuyup bir yandan çalışmasına izin verilen dil okulları sistemini sunan ülkelerden birisi Japonya. Ve aynı şekilde haftada yirmi sekiz saatlik çalışma izniniz var. Tokyo, Kyoto ve Osaka'da dil eğitimi alabiliyorsunuz ve minimum saatlik çalışma ücretleri bin yüz yen civarından başlıyor. Aynı zamanda Shinjuku kampüsünde akademik Japonca'nın yanında kariyer Japoncası kursları da var. Eğer kariyerinize Japonya'da devam etmek istiyorsanız bir yıllık eğitimin sonrasında bu ülkede iş bulmak, aramak istiyorsanız bu programları ayrıca tavsiye ediyorum. Çünkü bu programlarda daha çok konuşmaya yönelik pratik yapabileceğiniz, aynı şekilde Japonya'daki iş hayatını anlayabileceğiniz ve size birebir kariyer desteği verilen programlara dahil oluyorsunuz. Uzun dönemde eğer Japonya'da iş bulmak istiyorsanız bu da ayrıca önemli programlardan birisi. On yedinci kata geldik.
Olacaktır.
Burada okulun kütüphanesi yer alıyor. Burada birçok kitabı alıp okuyabiliyorsunuz ders aralarınızda ya da burada çalışma alanları var. Bu manzaraya karşı şöyle bir yandan şehrin manzarasıyla birlikte aynı şekilde burada ders aralarında ya da eğer çalışmak isterseniz zamanınızı değerlendirebilirsiniz.
I S I'da, e, bütün öğrencilerin ihtiyaçları düşünülüyor. Örneğin burada Müslüman öğrenciler için bir ibadethane var. Burayı da yine beraber görelim.
Bu şekilde aslında tüm detaylarınız düşünülmüş. Böyle bir alanda
Yine ibadethane diğer kampüslerde de mevcut.
e, kafe alanı var. E, burada rahatlıkla zamanınızı geçirebiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi aslında e, Shinjuku kampüsü e, çok modern, e, tüm öğrencilerin ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş. E, sınıfları da aynı şekilde e, gayet açık e, ve modern bir şekilde dizayn edilmiş diyebiliriz. E, ve burası e, plazalar bölgesinde olduğu için de e, Tokyo'daki birçok yere e, merkezi olarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tren istasyonu bölgelerine yakın, metro istasyonu bölgelerine yakın e, ve e, aynı şekilde programlar üzerinde incelediğimiz zaman e, da e, birçok detaya sahip olduğunu göreceksiniz. E, ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için e, bana aynı zamanda e, ulaşabilirsiniz.